Değerli kardeşlerim, canlarım, cananlarım ve canıtımlarım, hepinize merhabalar. İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar biliyorsunuz son birkaç gündür YouTube kanalımızda biz artık A Y T videolarımıza başladık. A Y T tarih, konu anlatımlı arkasından soru çözüm videolarımıza başladık arkadaşlar. Hatta ilk çağ medeniyetlerinin konu anlatım videosunu da attık. Onun soru çözümünü de bugün yarın açacağız yine. Ama bu videomuz arkadaşlar bambaşka bir formatta. Çünkü geçenlerde bir değerli kardeşimize soru sormuştu. Ya hocam işte siz bir A Y T işte nasıl çalışılmalıdır, A Y T'de hangi konular önemlidir şeklinde video çekmiştiniz. Bunun ikinci partı ne zaman gelecek demişti. İşte arkadaşlar bu videoda ben size A Y T'ye nasıl çalışmalıyız, A Y T tarihte hangi konular önemli, bu video üzerinde, yani bu konu üzerinde bu videomda duracağım arkadaşlar. Biliyorsunuz bunun birincisini çekmiştim. İkincisi de çok istek aldığı için çekme gereği duydum. Diğer taraftan arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bir arkadaşımız da şunu sormuştu. Hocam Osmanlı tarihinde hangi padişahlar önemli? Yani biz Osmanlı'da hangi padişahları bilelim? Hangi dönemlere çalışalım demişti. Hem ona bir yanıt olsun arkadaşlar, hem de A Y T'de Osmanlı tarihi hakkında nerelere çalışmalıyız o konuyla bir değerlendirme yapalım. Hatta isterseniz bu videoyu arkadaşlar üçe ayıralım ve üçüncü videomuzda A Y T'de inkılap tarihine nasıl çalışalım şeklinde olsun diye düşünüyorum. Bu konuda arkadaşlar görüş, öneri ve isteklerini lütfen videomuzun altına yorum kısmına bize yazın. Ayrıca arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek verin ki bizle beraber sizinle böyle güzel videolar çekelim. Ayrıca işte soru banka sorular çözelim, işte konular anlatalım, ileride canlı yayınlar yapalım hep beraber arkadaşlar. Bu sene tarihin içinden geçelim. Zaten ne demiştik? Biz bu sene yani iki bin yirmi üçte tarihin içinden geçeceğiz abi. Hem T Y T için hem A Y T için, tamam mı? O yüzden hemen arkadaşlar A Y T tarihte nereler önemlidir? Osmanlı tarihi açısından nerelere çalışmamız lazım? Hadi başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Osmanlı tarihi hem T Y T'de hem A Y T birde hem A Y T ikide direkt soru olarak karşımıza gelir. Biz bu videomuzda daha çok tabii ki A Y T üzerine duracağız. Arkadaşlar biliyorsunuz A Y T bir kere hani bilgi ağırlıklı bir sınavdır. Adı üstünde alan yeterlilik testleridir. Ama bu şu demek değildir. Yani Osmanlı tarihinden direkt işte şu nedir, bu nedir, şöylesi nedir falan filan değil de, yani tabii bilgileri öğrenelim ama diğer taraftan arkadaşlar biraz da yine A Y T için söylüyorum bunu, Osmanlı tarihinde yorumda, hani yorum gücümüzde kullanalım.
Çıkar, hani böyle çıkarımlar falan da yapalım. Hani ulaşılabilir falan, ulaşılamaz falan sorular var ya, hani T Y T tarzı. Bunu getirip A Y T'de sorabilir arkadaşlar. Yani yorum çıkmaz diye bir şey yok. Bir kere bunu söyleyeyim, Osmanlı'dan yorum da çıkabilir. Diğer taraftan arkadaşlar bakın, Osmanlı kuruluş yıllarında özellikle biliyorsunuz Osmanlı'nın o hani Osman Bey sonrası döneminde, özellikle Orhan Bey döneminden itibaren uygulamış olduğu bir bazı siyasetler var. İşte iskan siyasetidir, tımar sistemidir vesaire, işte istimalet politikasıdır. Bunların anlamlarını, yani kavramların da anlamlarını bilelim arkadaşlar. Yani bir iskan siyasetinin ne demek olduğunu bilirsek aslında iskan siyaseti ile ilgili sorular çok rahatlıkla yapabiliriz. Ya da işte divan teşkilatının ne demek olduğunu bilirsek bununla ilgili soruları çok rahat yapabiliriz. Ayrıca mesela divan üyeleri, işte defterdarın yetki ve görevleri nelerdir, nişancının yetki ve görevleri nelerdir, İşte kazaskerin yetki ve görevleri nelerdir? Bunları da bilmekte fayda var arkadaşlar. Yani şunu söylemek istiyorum aslında. Osmanlı kuruluş dönemi için, yani on beşinci yüzyıl, işte on dördüncü yüzyıl, işte bin üç yüzlü yıllar, o bin dört yüzlü yıllar vesaire, o dönemde arkadaşlar daha çok Osmanlı Devleti'nin kuruluş mantığını, ilerleme mantığını, işte nasıl küçücük bir beylikken muazzam bir imparatorluk haline geldi. Bununla ilgili çıkarımlar bilelim arkadaşlar. Ayrıca özellikle kuruluş döneminde bizim için en önemli hükümdar, unutmayın, Orhan Gazi'dir. Orhan Bey'dir. Orhan Bey dönemindeki gelişmelerdir. Mutlaka Orhan Bey dönemini çok net bilelim. Anlaştık mı? Yani bunları biliyorsunuz, not almanızı zaten birinci videomuzda söylemiştim arkadaşlar. Peki hocam kuruluş döneminde başka neler bilelim? Mesela belli başlı savaşlar var arkadaşlar. İşte Haçlılarla yapılan savaşlar e, biliyorsunuz. İşte Sırp Sındığı Savaşı'dır, birinci Kosova, ikinci Kosova, işte Niğbolu vesaire. Bunların hangi padişahlar döneminde yapıldığını, ayrıca bu savaşların özelliklerinin neler olduğunu yine bilmekte fayda var diye düşünüyorum. Unutmayın arkadaşlar, Osmanlı Rumeli'ye geçmesi ve Rumeli işte Rumeli'deki yapmış olduğu fetihler, iskan siyaseti, orada fethedilen yerlerdeki halka uygulamış olduğu istimalet politikası yine soru olarak karşımıza gelebilir arkadaşlar. Gel gelelim yükselme döneminde arkadaşlar. Yükselme döneminde hangi padişah önemli sorusu aslında komik kaçar. Çünkü bütün padişahlar önemlidir. Yani Fatih Sultan Mehmet dönemidir, Yavuz Sultan Selim dönemidir, Kanuni Sultan Süleyman dönemidir. Özellikle yükselme döneminde arkadaşlar az önce mevzu bahis olan bu üç padişah dönemindeki gelişmeleri çok iyi bilmemiz gerekiyor. Yani sana İstanbul Fethi'nin sonuçlarını da sorabilir. Ne bileyim, ya da işte Yavuz Sultan Selim'in Mısır Seferi sonrasındaki yaşanan gelişmeler, işte Mercidabık, Ridaniye savaşları falan vesaire. Bunlar da sorabilir. Ayrıca tabii ki ne dedik arkadaşlar? Kanuni Sultan Süleyman. Yani Kanuni Sultan Süleyman mesela Fransa'ya vermiş olduğu kapitülasyonların hani verilme sebepleri nelerdi? Bunu da soru olarak sorabilir arkadaşlar. Yani yükselme döneminde üç padişah bizim için çok çok değerli. Tekrar söylüyorum, Fatih Sultan Mehmet, Arkasından arkadaşlar hani bu dönemlere daha net çalışın. Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman dönemleri. Peki hocam yükselmeden sonra yaşanan işte on yedinci yüzyıl duraklama dönemi. Arkadaşlar duraklama döneminde artık padişahlar önemli olmaktan çıkar. Tabii önemli ama yani mantık açısından, soru mantığı açısından daha çok arkadaşlar işte oradaki çeşitli isyanlar, mesela merkez isyanları, İstanbul isyanları, akabinde işte Celali isyanları ve Celali isyanlarının sonuçları, merkez isyanlarının sonuçları yine soru olarak gelebilir arkadaşlar. Yani bizim on yedinci yüzyılda bilmemiz gereken temel mantık şudur. İşte devletin kurumlarının bozulması, özellikle Anadolu'da yerel halkın çıkarmış olduğu Celali isyanları, sebepleri, sonuçları, merkeze Yeniçerilerin çıkarmış olduğu isyanlar. Bir de on yedinci yüzyılda arkadaşlar biliyorsunuz ıslahat fikri gündeme gelecek. Bu dönemdeki ıslahatlar ve ıslahatlar. Mesela Tarhuncu Ahmet Paşa hangi alanla ilgili ıslahat yaptı? İşte biliyorsunuz mali alanda. İşte dördüncü Murat'ın yeniden devlet düzeltme çabaları, işte Bağdat Fatih olması, Yeniçerileri disiplin altına alması vesaire. Yani on yedinci yüzyılda ıslahatlar ve ıslahatçılar, ayrıca isyanlar ve isyanların sebepleri, sonuçları arkadaşlar. Bunu bileceğiz. on sekizinci yüzyıla geçtiğimizde arkadaşlar dönemin hemen başında çok önemli. Gerçekten Ö S Y M'nin bence hani sınavlarda en önem verdiği noktalardan bir tanesi olan Lale Devri. on sekizinci yüzyılın hemen başındaki Lale Devri yenilikleri. Tamam, bunu mutlaka bilelim arkadaşlar. İşte Lale Devri'nde neler yapıldı? Mesela Tulumbacılar Ocağı'nın kurulması, Avrupa'ya geçici elçiliklerin açılması, işte kütüphanelerin açılması, çiçek aşısının yapılması vesaire vesaire. Anlaştık mı arkadaşlar? Ayrıca on sekizinci yüzyılla birlikte artık Osmanlı Devleti'nin Batı'nın üstünlüğünü kabul etmesi ve Batı tarzı ıslahatlar yapmaya başlaması, modern askeri okulların Batı tarzı bağlamında açılmaya başlaması da bizim için önemli. Bir de on sekizinci yüzyılın sonunda arkadaşlar biliyorsunuz Nizam-ı Cedid dönemi, yani üçüncü Selim dönemi yine bizim için çok çok değerlidir arkadaşlar. Lütfen on sekizinci yüzyılda çalışırken dönemin başındaki Lale Devri'ni çok iyi bilin. Dönemin sonundaki üçüncü Selim yani Nizam-ı Cedid dönemini çok iyi bilin arkadaşlar. Gel gelelim on dokuzuncu yüzyıla. Osmanlı'nın belki de hiç de haz etmediğiniz, yani çalışırken hiç de hiç haz etmediğiniz kısmına, çünkü Osmanlı dağılma dönemi arkadaşlar. Dağılma döneminde ikinci Mahmud'un yapmış olduğu ıslahatlar, dönüşümler önemli mi? Önemli. Mesela Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması, Divan Teşkilatı'nın kaldırılması, bunları bileceksiniz abi. Yani İkinci Mahmut ıslahatları bizim için soru değeri taşır. Anlaştık mı? İşte ilk öğretimin zorunlu hale getirilmesi, karantina uygulaması vesaire. İkinci Mahmut döneminde arkadaşlar biliyorsunuz azınlık isyanlar da ortaya çıkıyor. İşte Sırp isyanıdır, Yunan isyanıdır vesaire. Bir de arkadaşlar İkinci Mahmut döneminde işte çeşitli anlaşmalar, mesela Hünkar İskelesi Anlaşması kimle yapıldı? Özelliği nedir? Değil mi? Sonra işte Rusya ile yapılması, arkasından işte Boğazlar sorununun başlatılması.
başlaması. Balta Limanı Serbest Ticaret Sözleşmesi mesela İngiltere ile yapılan sözleşme, işte artık Osmanlı Devleti'nin e, hani bir anlamda iflasını, yani o ekonomisinin balta yediği anlaşma diyebiliriz arkadaşlar. Yani bunları bileceğiz abi. Gel gelelim ikinci Mahmut sonrasındaki Abdülmecit döneminde. Tabii artık demokratikleşme çabaları gündeme geliyor. Bakın ikinci Mahmut döneminde Sened-i İttifak mesela. Artık Abdülmecit döneminde Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanlar. Fermanların özellikleri bizim için çok değerli arkadaşlar. Özellikle Tanzimat ve Islahat Fermanlarının temel felsefesini, temel mantığını öğrenelim. Arkasından arkadaşlar Abdülaziz dönemi gelir bence ama Abdülaziz dönemi soru olarak geleceğini düşünmüyorum. Son olarak da ikinci Abdülhamit dönemi çok önemli yine. Kanun esası, yani anayasanın kabulü, meşrutiyetler, işte birinci meşrutiyet, ikinci meşrutiyet, bu meşrutiyetlerin ilanları, sebepleri, sonuçları ve tabii ki dönem sonunda ortaya çıkan fikir akımları arkadaşlar. Bunlar bizim için önemlidir, tamam mı? Yani dediğim gibi arkadaşlar Ö S Y M'nin belirli alanlarda soruları var. Ve bu sorular hani genelde birbirlerini tekrar eden sorular. O yüzden belirli noktalara çalışarak, yani az önce bahsettiğim şekilde çalışarak çok çok da güzel netler yapılabilir arkadaşlar. Umarım bu videomda anlattıklarımızın e, hani sizin işinize yarayacağını umuyorum arkadaşlar. Yeni videomuz, yani bu videonun üçüncü serisi olan A Y T tarihi nasıl çalışmalıyız serisinin arkadaşlar İnkılap tarihi kısmını yine anlatacağım. Beni bekleyin arkadaşlar. Kanalımızı takip edin arkadaşlar. Yepyeni videolarda görüşelim değerli canlarım, cananlarım ve canıtınlarım.